İzmir televizyonlarının en uzun soluklu tartışma programlarından Ali Talak'la Ege Meclisi gündeme dair konuları masaya yatırmaya devam ediyor. Ege Meclisi'nin bu haftaki program konuğu Bergama Belediye Başkanı Mehmet Gönenç. Bergama Belediye Başkanlığı'nda ikinci dönemine imza atan Başkan Mehmet Gönenç'in yeni döneme ilişkin ne tür projeleri var? UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giren Bergama'da tarihi dokuyu canlandırmak için belediyenin yapmış olduğu çalışmalar neler? Bergama halkının Mehmet Gönenç'ten ne tür istekleri var? Bergama'nın en büyük sorunu ne? Ali Talak soracak, Bergama Belediye Başkanı Mehmet Gönenç cevaplayacak. Ege Meclisi bu akşam saat yirmi bir otuzda Sky T V ekranlarında.